Merhaba arkadaşlar. Bir ÖTV muafiyetli satış kampanyası da Nissan'dan geldi. Nissan en sevilen iki SUV'si olan Qashqai ve Juke'da indirime giderek ÖTV muafiyetli olarak satacağını sevenlerine duyurdu. 30 Kasım'a kadar sürecek olan kampanyada yeni Qashqai'nin Design Pack ve Sky Pack paketleri ile Juke'un Tekna ve Platinum paketleri ÖTV muafiyeti kapsamında satılacak. Qashqai'nin ÖTV muaf satışa sunulan Design Pack paketinin özelliklerinden biraz bahsedelim arkadaşlar. C segmenti SUV'nin 158 beygir gücündeki turbo motoru 270 azami torka sahip. Gördüğünüz gibi araç tam bir performans aracı. Saatte 199 km hız yapabilen araç sıfırdan 100'e 9.2 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli otomobil şehir içinde 7.9, şehir dışında 5.5, ortalamada ise 6.4 litre yakıt tüketiyor. Uzunluğu 4.4 metre olan aracın bagaj hacmi de 449 litre. Liste satış fiyatı 2.2 milyon TL'den 2 milyon TL'ye indirilen araç ÖTV muafiyetli olarak bayilerinde 1 milyon 150 bin TL'ye veriliyor. Skypack paketinin neredeyse tüm özellikleri aynı. Design Pack paketinden farkı sürüş destek sistemleri ve donanımlarının daha fazla olması. Yani biraz daha dolu araç. Liste satış fiyatı 2 milyon 290 bin TL'den 2 milyon 90 bin TL'ye indirilen otomobil ÖTV muafiyetiyle 1 milyon 250 bin TL'ye veriliyor bayileri tarafından. Qashqai'nin o kadar fazla stoğu var ki piyasada, maalesef bazı bayilerin satış temsilcileri aracılar vasıtasıyla bu araçları 50 bin TL, 100 bin TL gibi ekstra rakamlara satıyorlar. Gelelim Nissan'ın B SUV'si olan Juke'a. Nissan'ın an itibariyle en fazla stoğunun bulunduğu araç olan Juke Tekna 1.0 modeli B segmenti benzinli bir SUV. Aracın 115 beygir gücündeki turbo motoru 200 azami torka sahip. Saatte 180 km hız yapabilen otomobil sıfırdan 100'e 11.8 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç şehir içinde 5.9, şehir dışında 4.8, ortalamada ise 5.2 litre yakıt tüketiyor. Uzunluğu 4.3 metre olan aracın bagaj hacmi de 422 litre. Tekna paketin liste satış fiyatı 1 milyon 750 bin TL'den 1 milyon 650 bin TL'ye indirildi. Araç bayilerinde 950 bin TL ÖTV muaf satış fiyatıyla satılıyor. Juke'un kampanyaya sokulup ÖTV muafiyetli olarak sattığı üst paket olan Platinum, motor ve performans olarak Tekna paketiyle aynı. Ancak donanım ve sürüş destek sistemleri bakımından daha dolu bir araç. Platinum paketin de liste satış fiyatı 1 milyon 740 bin TL. Araç engelli raporuyla ÖTV muafiyetli olarak bayilerinde 1 milyon 50 bin TL'ye veriliyor.
Nissan'da kampanya haberleri böyle arkadaşlar. Yılın son 2 ayı tüm markalar sırayla bu indirimleri yapacaklar. Elleri mahkum. Stokları 2025'e sarkarsa hem eski model araçlarını satamazlar hem de yeni model araçlarını. Bir an önce ellerinden çıkarmak için ÖTV muafiyetli satış kampanyaları düzenliyorlar. Diğer markaların da kampanya haberlerini sırayla yayınlayacağım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.